Hizmet etmek varmış bir kapıda hamdolsun. Sizlerden de Allah razı olsun. Geldik, bizleri boş çevirmediniz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Yardımınızı esirgemediniz.
Allah razı olsun.
Bunlar çok önemli şeyler bizim için.
Estağfurullah. Görevimiz
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Sağ olsun başkanım, mahallemiz de bitti yani, kalmadı.
Kamil hocamın desteklerini de unutamayız.
Estağfurullah.
Allah sizden de razı olsun.
böyle oluyor bunlar.
Gerçekten.
Eskiden İMC usulü varmış. Onlar artık bilinmiyor. Böyle işte bu vesilelerle işte herkes bir ucundan tutuyor. Siz vesile oldunuz yani.
Bir de hocam, başkanım öyle bir şey ki memleketimizin her toprağı güzel ama Balıkesir'imizin insanı çok güzel.
Afiyet
Bana bunu öğrenmek nasip oldu gerçekten. Hangi kapıya gittiysek dedi ki böyle böyle dinçlerde bir vakıf açılıyor. Herkes yani kolun ucundan tuttu hamdolsun. Yani ben halkımızın Allah'a şükürler olsun.
sizin güveninizden oluyor.
Hiçbir kapı kapanmadı.
20 gün önce benim oraya geldim. Daha böyle bir iş yapacak dedi. Elimi buna aldık. Yani benim başarılar dilerim. Ve yaptı yani sağ olun.
Öğretmen nerede?
Öğretmen şeyde Semerkant Kitap Evi'nde.
Öyle mi?
Orada
Çok iyi.
Allah razı olsun Ömer için. Bak bunu teşekkür etmeye geldik. Yani çok güzel oldu.
Bizim kardeşimiz o.
Ona çok sevindik.
Gelecek seçimlerde aday olursa hiç kimse bize giren kazanacak.
Alayım mı?
Hayırlısı neyse olsun.
Tutayım ben.
İnancımlıyım.
Buyurun.
Neden biliyor musun başkanım? Halkı zaman zaman geziyorum, bakıyorum. Mavi poşetleri başından ayrılmıyorlar.
Cüneyt be, sana zahmet.
Asker gibi duruyorlar.
Tuttun mu?
Yok.
Bırakayım mı? Bırak bırak.
Bunlar diyor belediye aittir diyor. Belediye alacaktır diyor.
Dayı aldın mı?
Olmamak. Asker.
Niye?
O yüzden kazanma şansının olacağına inancımlıyım.
Kamil abi bir daha bırakayım.
Hayırlısı neyse olsun.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlısı neyse olsun.
Abi çok teşekkür ederim.
Bir daha alacak mı?
Sağ ol abi.
Yok. İyi oldu haberim.
Alayım mı Cüneyt orada?
Şuraya bırakalım mı?
Allah razı olsun.
Başkanım belediye olarak yardımlarınızı esirgemediniz. Edip kardeşimiz geldi. Belediye olarak bu gerçekten atıl durumdaki yere siz öncülük ettiniz.
Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Neler diyorsun başkanım? Bu Balıkesir'de tüm mahallelere yaygınlaşmalı mı gençlerin? Çünkü Balıkesir'de müthiş bir içki ve uyuşturucu alışkanlığı var gençler arasında.
Evet, yani günümüzde teknoloji geliştikçe, hayat mücadelesi, sıkıntılar arttıkça aile içinde maalesef bağlar zayıflıyor. Ama bu tür mekanların varlığı, ailelerin yerine getiremediği çeşitli vesilelerle aile içerisindeki bu bağların zayıf olması sonucunda çocuklarımızın, gençlerimizin kötü yöne kayması, başta biraz önceki konuşmamda da özellikle altını çizerek ifade ettim. Çeşitli bağımlı, alkolde başta olmak üzere maddelerden uzak kalması için gençlerin buraların ve bu yerlerin sayılarının artması gerekiyor. Bunu ben Gümüşçeşme'de biliyorum. Oradakini görüyoruz, o güzelliklerini. Oradan bunun Dinkçiler'e doğru gelmesi gerçekten son derece önemli. İnşallah buralardaki dostluk, kardeşlik, muhabbet, büyük küçük ilişkisi, kötü alışkanlıklardan korunmak için başta maneviyatın güçlenmesi anlamında buraların hayırlı hizmetler yapacağına inanıyorum. Dolayısıyla özellikle de onun için buradayım. Bu kardeşlerimiz bu işi sadece Allah rızası için yapıyorlar. Allah'ın rızasını kazanmak, bir tane gencimizi kötü alışkanlıktan uzaklaştırabilme adına bu fedakarlıkları yapıyorlar. Dolayısıyla böyle hayırlı hizmetlere vesile olan kardeşlerimizi kutluyorum. Onlar da bizlerin de bu işlerde biraz katkımızın olmasına sebep oluyorlar. Biz de o yönüyle son derece mutluyuz. İnşallah bu ve buna benzer yerler artar. Şu anda yaşanan güzellik, muhabbet dalga dalga Balıkesir'imize, ülkemize yayılır inşallah.
Ailesiyle beraber davet ettim, kırmadı, icabet etti.